Ağustos 2016 yılında Ponzi oyunu üzerine kurulan sisteme sonradan katılanların parasının daha önce katılana aktarıldığı bir dolandırıcılık sistemidir Çiftlik Bank. Mehmet Aydın tarafından merkezi Kuzey Kıbrıs'ta kurulmuştu. İnternet üzerinden oynanan bir çiftlik oyunundan satın alınan ve beslenen hayvanların Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde kurulan çiftliklerde üretim için kullanıcılara vaat verilmişti ve bayiliklerle piyasaya sürülerek ürünlerin satışı sağlanıyordu. Buraya kadar her şey normaldi. Ta ki Mart 2018'de şirketin mal varlığına el konulana kadar. Şirketin kurucusu Mehmet Aydın bu olaydan sonra 511 milyon lira ile Uruguay'a kaçmıştı ve hakkında kırmızı bültenle arama kararı çıkmıştı. Böyle bir olaydır Çiftlik Bank. Tosuncuk lakabıyla büyük dolandırıcı olarak dünyanın dört bir yanında aranmaktaydı. Peki Tosuncuk lakabıyla bilinen Çiftlik Bank insanları nasıl dolandırdı? Konuya hakim olanlar detayları illaki biliyordur. Ama nedir bu Çiftlik Bank davası diyenleri de aydınlatalım istedim. Sosyal medyada Farmville'den esinlenilmiş oyuncular farklı altın değerlerine sahip çeşitli çiftlik hayvanları satın alabiliyordu. Bu hayvanların ömürleri 365 gündü. Bu çiftlikte bulunan hayvanlara yem ve depo masrafları gerekiyordu. Bunları da kullanıcılar karşılıyordu ve dijital ödeme sistemleri kullanılıyordu. Türkiye'nin farklı yerlerinde açılan çiftlikler et ve süt üretimi yaparak hayata geçirilmeyi vaat ediyordu. Ayrıca bu ürünler açılan bayilerle satışa çıkarıldı. Kar marjı ise %100 olarak açıklanmıştı. Ve birçok yatırımcı ne yazık ki Çiftlik Bank'a paralarını yatırdı. Peki yatırım yapıldı ama ne kadar yapıldı? Bu konu hakkında da bilgilendirme yapmak istiyorum. Sermaye Piyasası Kurulu'nun raporuna göre Çiftlik Bank 2016-2017 yıllarında 77.843 kişiden 511.7 milyon Türk lirası topladığını açıkladı. 62.877 kişiye 398.3 milyon Türk lirası ödeme yapılırken 113.4 milyon Türk lirasının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kurulan Pemgame şirketine aktarıldığı açıklandı. Oradan da Çiftlik Bank'ın kurucusu Mehmet Aydın'ın ve karısının hesaplarına paralar geçirildi. Bankalar para akışını araştırdı ve Papara, GPay, e-PIN sistemleriyle Kıbrıs'a yaklaşık 120 milyon TL gönderildiğini tespit etti. Vergiden kaçmak için de merkezini Kuzey Kıbrıs'a kurmuştu. Aynı zamanda Sermaye Piyasası Kurulu'nun raporuna göre de şirketin zararda olduğu açıklanmıştı. Görünürde her şeyin normal gözüktüğü bu sistem nasıl çöktü? Kullanıcıların aklında soru işaretleri vardı ve şikayetler üzerine Çiftlik Bank hakkında suç duyurusunda bulundular. Suç duyurularının ardından Çiftlik Bank saadet zinciri olmadığını açıkladı ve bankaların kendileriyle çalışmadığını da söyledi. 20 kişinin başvurusu üzerine 2018 Mart ayında Çiftlik Bank ile ilgili İnegöl Cumhuriyet Başsavcılığı nitelikli dolandırıcılık, suç örgütü kurma, yönetme ve üye olma suçlarından Soruşturma dosyasını başlattı. Çiftlik Bank saadet zinciri olarak kuruldu. Peki neydi bu saadet zinciri diye merak edenler için de bu konunun üzerinden geçmek istiyorum. Genelde bu sisteme piramit satış sistemi deniliyor. İlk bu sistemi 1919 yılında Charles Ponzi geliştirdi. Uluslararası kupon ödeme sistemi olarak ilk adımları atıldı. Geri ödeme kuponlarıyla birlikte ülkeler arası fiyat farkındalığından kar etmek amacıyla kurulan sistem ne kadar kişi girerse elde edilen kar marjı o kadar yüksekti. Daha sonraları büyüyen piramit nakit akışının kesilmesiyle birlikte sistemi çöktü. Türkiye'de saadet zinciri büyük ses getirmişti aslında. Daha önceki yıllarda da Titan zinciri katlanarak büyümüştü ve en sonunda kurucuların tutuklanmasıyla son bulmuştu. Benzer durumlar aslında Türkiye'de daha önce de yaşanmış. Eğer önüne geçilmezse yaşanmaya da devam edecek anladığımız kadarıyla. Çiftlik Bank'ta sistem böyle ilerledi. Ama bu haftada tosuncuk gündemiyle karşı karşıya geldik. Tutuklanmak istediğini sosyal medyadan açıklamıştı. Ben mağdur oldum bahanesiyle Türkiye'ye teslim olan Çiftlik Bank'ın kurucusu ve vurguncusu Mehmet Aydın neden bunca yıl sonra teslim olmak istedi? Akıllardaki ilk sorulardan biri buydu aslında. Yıllarca kırmızı bültenle aranan Mehmet Aydın kendi rızasıyla yakalanma kararı istedi. Akıllara gelen ilk cevap parası bitmiş oldu ve bir diğeri de belki de zaten yakalanacaktı, kendisi teslim oldu. Türkiye'nin talebi üzerine 3 Temmuz 2021 Cumartesi günü Brezilya tarafından sınır dışı edildi. Daha sonra da Türk Hava Yolları TK-16 seferli tarifeli uçakla Sao Paulo'dan Türkiye'ye getirildi. Soruşturmanın gidişatını eminim ki hepimiz merak ediyoruz. Çünkü yıllarca bunun üzerine dönen birçok konu oldu. Mehmet Aydın için 70 soru hazırlanmış ve çapraz sorgu sistemiyle yalan söylemesi engellenecekmiş. Türkiye'ye getirilen Mehmet Aydın'ın sorgusuna başlandı. Suç işleme, örgüt kurma, dolandırıcılık suçlarından hakkında 77 bin yıl hapsi isteniyor. Mehmet Aydın'ın kırmızı bültenle aranan firari abisi Fatih Aydın hakkında da sorular sorulacak. Bakalım Çiftlik Bank hakkında daha neler öğreneceğiz, neler duyacağız. Umarım bu konu en kısa zamanda aydınlığa kavuşur. Çünkü bu konu gündemimizden düşmedi ve düşmüyor. Hepimiz çok merak ediyoruz eminim ki. Şimdilik ben müsaadenizi istiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.